Güneş ormanda turuncu ve pembe tonlarla batarken doğa büyülü bir sessizliğe bürünmüştü. Yeşil gözlü Alp ormanda yürürken parlak kırmızı bir nar buldu. Tam o anda altın rengi bir ışık belirdi ve içinden minik bir peri çıktı. Bu sihirli nar sana sağlık ve güç verecek ama önce üç görevi tamamlamalısın. Peri, narın bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidanlarla dolu olduğunu söyledi ve kayboldu. Alp, narı incelediğinde içinden bir parşömen çıktı. Üç görevi tamamla, gerçeği bul. İlk görevde Alp ormanın en yaşlı ağacının köklerini kazdı ve eski bir anahtar buldu. Nar, kalp sağlığını destekleyen bileşenleriyle bu yolculukta ona güç veriyordu. İkinci görevde şelalenin ardındaki mağarada bir harita keşfetti. Harita, narın hafızayı güçlendiren özelliklerini simgeleyen gizli bir bahçeye işaret ediyordu. Son görevde Alp bahçedeki büyülü kapıyı buldu. Anahtarı kapıya yerleştirdiğinde içinden ışıklar saçarak açıldı ve karşısına sihirli bir çeşme çıktı. Nar suyla temas ettiğinde patladı ve etrafa enerji veren ışıklar yayıldı. Peri geri döndü ve gülümseyerek dedi ki, "Nar vücudu serbest radikallerden korur ve genç kalmanı sağlar. Sindirimi kolaylaştırır, kan dolaşımını hızlandırır, kanserle savaşan bileşenler içerir, kemik sağlığını destekler, kan basıncını düzenler ve cildi yeniler. Sen artık ormanın koruyucususun," dedi Alp. Gözlerindeki ışıkla yeni maceralara doğru yürüdü.